Mine Hanım, öncelikle yürekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Başarı ve kariyer ödüllerinde yılın en iyileri ödüllendirdi. Sizin firmanız da yılın en iyileri arasında yer aldı. Duygularınızı almak isterim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ee, bir bayan olarak öncelikle makine üretimi yapıp yedi yirmi dört Türkiye geneli teknik hizmet sağlayıp üretim hatları kurarak, e, yedi yirmi dört çalışmış olduğumuz, e, niye böyle oldu?
Çalışmış olduğunuz firma.
Örneklilik ve, e, ortaya koymuş olduğumuz azimle bütün bayanlara örnek teşkil edeceğime inanıyorum ilk başta. Ee, esasen bundan sonra, e, yükümüz bence daha ağır. Çünkü bu başarıyı hem korumak hem de ileriye taşımak adına, e, gerçekten yoğun bir tem-, tempo bizi bekliyor.
Evet, umarım Luna Medya ve Ratel Medya firmanızda iki bin yirmi üç yılında uğur getirir. Tabii bırakmayacağım Mine Hanım sizi Kırmızı Halı'da.
Tamam, bekliyorum.
Ee, yeni hedefleriniz neler olacak? Firmanızın var mı iki bin yirmi üç mottosu ve şunları yapacağız Ezgi Hanım dediğiniz başlıklar?
Ee, öncelikle biz katı atık tesisleri kuruyoruz, geri dönüşüm tesisleri kuruyoruz. Ee, bu konuda, e, yolumuza daha ileriye seviyelere, ileri seviyelere taşımayı düşünüyoruz.
Peki, yürekten tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.